Masal tadında günler, Fairy anılar, bir soru bir kahkaha, kalpte iz bırakırlar hidayetle. Devam ediyor her şey yeniden. Söz uçar, gülüş kalır, ezgiler içinizden. Bir masada etrafı dostlarla dolu, anılar dökülür her biri dolu dolu. Sıcacık kahveler, içten bir selam. Bu programda yok ne kin ne de yalan. Bu programda yok ne kin ne de yalan. Masal tadında günler, Fairy anılar, bir soru bir kahkaha, kalpte iz bırakırlar hidayetle devam ediyor her şey yeniden.
Başlatıyorum. Başlattım. Çok güzel gözüküyorsunuz maşallah.
Ha, teşekkür ederiz.
Evet efendim, Ebru Kaplan Farkı YouTube kanalımızdan Hidayet Öztekin ile Anılarla Yalova'da Fairy Masal Kafe'deyiz. Bugün e, Hidayet abinin gerçekten çok özel ve çok güzel bir konuğu var.
Özellikle çok güzel.
Evet, çok güzel.
<laughs>
E, Hidayet abimizin hem kızı, manevi kızı, hem e, yeğeni, Hülya ablamızın biricik, e, biricik kızı, manevi kızı, e,
Manevi kızım. Yeğenim. Evet. Çok değerli bir dostumun kızı. Manevi kızı, manevi, evet, manevi kızı.
Aynen.
Tomris Önder efendim.
Evet.
Hatta Tomris'i ben içeri almayı düşünüyorum.
Ee,
Katmayı düşünüyorum da ama
öyle mi? Ce, ceza, ceza
Kesin.
kendisine de bilgisi var.
içeri derken cezaevine falan gibi.
Ama çok yoğun çalışıyor.
Tövbe.
Aa, nereye?
Ay, Hidayet abi ne yapıyorsun?
Öyle içeri diye konuşma abi.
Hidayet abi.
Bu arada millet yakaladı şey, bu arada içeri atılıyor.
Çok yoğun çalışıyor. E, hatta Tomris'in, e, Tomris'e ben ilk ilk konuyu alıyorum.
Beynimizin bir köşesi var. Evet.
Topu paslıyorum.
Evet, bana pas atıyorsun.
Konu sizde.
Ben topu kontrol ediyorum ve e, Tomris Önder e, yeğenimize, kızımıza atıyorum.
Evet.
Çok değerli bir konuğumuz var bugün değerli izleyiciler. E, tabii ben çok değerli olarak tanıyorum da siz birazdan, birazdan yani programın e, sonlarına doğru kendisini anlatmaya başladığında ne kadar önemli Yalova'mızda ne kadar önemli işler yaptığını e, göreceksiniz. Ne kadar yetenekli olduğunu göreceksiniz ve tanıma fırsatı bulacaksınız. O yüzden ben e, şu anda e, topu Tomris yeğenime atıyorum. O topu istediği şekilde değerlendirecek. Programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok mutlu olduk sizi programımızla gör, programımıza görmekten. Şimdi e, hepimizin olduğu gibi değerli izleyicilerim de Sizi tanımayı arzu ederler. Bir sizi tanıyabilir miyiz?
Tamam.
Buradan bir girelim.
Ee, ben Yalovalıyım. Yalova'nın yerlerindenim.
Çok güzel.
Senin gibi Hidayet abi.
Hangi dağlarda?
Ben Kurtköy Dağları'ndan.
Allah, bravo.
<laughs> Evet, yani evet.
Güneyköy dağları komşu e, dağlardan.
Yalova'nın e, Muhti diye tabir edilen böyle işte Kafkas göçüyle gelen bin sekiz yüz yetmiş yedide babam e, Gürcü Lazlardan e, ta o zamanlardan gelmişiz buraya.
Evet. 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 Çok güzel.
Annem de üç yaşında gelmiş, annem de Trabzonlu. Yani biz buranın böyle en e, köklü, en eski ailelerinden biriyiz aslında.
Evet. Evet. Anneniz babanızı anneniz babanızı burada mı bulmuş?
Yalova'yı da çok seviyoruz. Evet, şöyle bir şey, bilmiyorum sen biliyor musun Hidayet abi?
Tersini söylemiyorum. <laughs>
Benim en iki dedem de ter, e, terzi. İki dedem de terzi.
Bilirim, bilirim. Evet, evet.
Yani biri e, en eski terzilerinden biri.
Yalova'nın en eski terzileri. Efsane diyoruz artık onlara.
Evet, annemin yani Trabzonlu olan dedem, annemin babası.
Evet, evet, evet.
Yalova'nın en eski, en böyle bilindik kadın ter, bayan ya da kadın terzilerinden.
Evet.
Ee, ilk böyle bir de dedem şöyle bir terziymiş. Yani çizen, tasarlayan ve böyle konsolos, hani o zaman böyle büyükelçi eşlerine falan e, kıyafet diken biri.
Kıyafetler yapıyorlar. O maşallah.
Annem de ondan yetişme terzi.
Evet.
Babam da e, dedem yani babamın babası. İkisinin adı da Mehmet. O da erkek terzisi Yalova'nın.
Aa, ne güzel. Evet, evet.
E, onlar öyle tanışıyorlar yani. On iki terzi dedem.
Çok güzel. Çok güzel. Şey, e, yani aile fertlerinde böyle e, çok sevdiğiniz, böyle görmeyi arzu ettiğiniz, özlediğiniz yeğeniniz falan var mı?
Var. E, daha biraz önce gördüm gerçi.
Kaç tane? Öyle mi?
E, şey, e, bir tane kardeşim var zaten. Biz iki kardeşiz. O da İngilizce öğretmeni.
Tamam. Çok güzel.
E, yeğenim var. Bir tane var.
Tamam. İsmi neydi?
Biz böyle birbirine bağlı bir aileyiz zaten.
Harika. İsmi neydi yeğeninizin?
Benim yeğenim Kerem.
Kerem. Tamam.
Kerem.
Kerem'e buradan bir el sallayabilir miyiz?
Kerem.
Öpücüklerle.
<laughs> Kerem, evet.
Kerem'cim merhaba. İyi günler diliyoruz sana.
E, müthiş bir, e, onunla da uyumumuz var.
Evet.
O da benim yolumdan gidiyor. Sinema, kitap, okuma, sinema tamamen böyle peşimden gidiyor her konuda.
Aa, süper. Evet, evet. Maşallah.
Müthiş bir...
İnşallah doğru işler yapıyor mutlaka. Neler yapıyorsunuz? Tomris Önder Yalova'da, bu güzel Yalova'mızda hayırlı işler olarak biz biliyoruz da bilmeyen izleyicilerimiz e, öğrensinler e, diye arzu ediyoruz.
Hı hı.
O, e, o konularla ilgili bir bilgi rica edeceğim sizden.
Tamam. E, ben Yalova'ya, e, yani Yalova'dan çok kopmadım aslında. İstanbul'da okuduğum için işte İstanbul'da felsefe, sosyoloji, psikoloji bir eğitim aldım.
Evet.
Sonra sanat yönetimi aldım. İşte onu ikinci dal olarak aldım. E, bunları yabancı dille eğitimini aldım. Yani İngilizce felsefe, İngilizce sanat yönetmenliği.
Okuyunca e, yüksek lisansım da yine İngilizceydi. E, yine sanat, sanat ve felsefe üzerine hep böyle devam ediyordum.
Harika.
E, diplomam İngilizce olduğu için İngilizce öğretmenliği yapabildiğim e, şeyde. Sonra işte formasyon eğitimi aldım bununla alakalı falan ve sürekli bir okudum.
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Yüksek lisans, formasyon, şey, e, eğitim, iki, iki bölüm. Aynı anda okudum gerçi onları.
Evet.
E, sonra Yalova'ya ben döndüm tekrar. Bir tabii ki kısa bir İstanbul'da çalışma, sanat yönetmenliği yapma e, durum yap, oldu.
Evet.
E, ondan sonra döndüm. E, öğretmenlik yapmaya başladım döner dönmez.
Evet.
E, ya genel dersler de veriyorum ama daha çok İngilizce ağırlıklı devam ettim. Çünkü babamdan dolayı böyle çocukluğumdan beri İngilizce konuşuyorum ben. İngilizce biliyorum. Zaten benim bazen böyle ilk dilim gibi oluyor İngilizce yani.
Evet, evet. Çok güzel.
İngilizce öğretmenliği olarak başladım ama e, geldikten sonra burada sanatsal etkinlik yapamamaya başladım. Hani burada böyle ilk geldiğimde yani iki bin on üçte çok kısırdı bu konuda. Yani hiçbir şekilde bir eğitim yapılmıyordu sinema ya da şey.
Kaç, hangi senelerde o dediğiniz dönem?
Ama ben İstanbul'dayken ben e, iki bin on üç, iki bin on iki, iki bin on üç tarafı döndüm.
Evet, on on beş sene önce falan gibi.
O zaman sonra döndüm yani.
Evet, evet.
O zaman o zaman döndüm. Çok oldu yani. Döneli de çok oldu.
Evet, olsun. Olsun.
İstanbul'da eğitim ama tabii ki İstanbul'da okuduğum için yani her hafta sonu, iki haftada bir hep buraya geliyordum. Ama bir şey İstanbul'da böyle çok müze, galeri, festival, sinema festivalleri, işte Beyoğlu, Pera Kızı. Hayatım Kadıköy'le Pera arasında geçiyordu.
Çok güzel. Harika.
İşte festival falan. Yalova'da e, döndüğüm zaman bu konuda çok şey yaptım. Yani öğretmenlik yapıyordum sürekli. Sonra işe vurdum kendimi. Çok fazla yoğun bir öğretmenlik hayatım devam etti.
Yalova'da.
Evet, sonra iki bin on yedi idi sanırım ya da iki bin on altı. iki bin on altıydı sanırım. iki bin on altıda. E, böyle bir ekiple tanıştım. O zaman böyle edebiyat öğretmenleri falan. Şimdi işte Ziya Hoca bizim kültür müdürümüz şeyde. İlk onlarla tanıştım. İşte o zaman edebiyat öğretmeni arkadaşlarım vardı. İşte biz böyle böyle bir şeyler yapıyoruz, edebiyat şeyleri. İşte sen de sinema eğitimi. Ha, bu arada ben e, sinema eğitimlerim var benim Boğaziçi Üniversitesi Mithat Alan'dan.
Bunları lütfen anlatın ki yani bil, bilmek isteriz.
Unuttum. Evet, o da var. Ben zaten sanat estetik üzerine çalışıyorum ama e, böyle çocukluğumdan beri ben film izleyip, yani çok çocukluğumdan beri film izliyorum. İşte o yüzden yeğenim bana çok benziyor. Aynı, aynı böyle bakıyorum bazen kendimi görüyorum. İnanılmaz film izliyordum. Üniversiteye gittikten sonra da bunu işte Boğaziçi Üniversitesi'nde E, on küsür ay, üç buçuk ay, üç buçuk ay böyle üç tane sertifika aldım. İşte bir kamera okuma ya da işte kurgu, işte sinema okumaları, film eğitim şeyiyle ilgili.
Evet.
Kendi bu koca bir film külliyatımı ya da böyle film arşivimi biraz da böyle teknik ya da e, diğer yönlerden birleştirmeye çalıştım. Yani bunun tekniği nasıl oluyor, nasıl biz inceliyoruz? Gerçi sanat yönetimi dersinde, yani ben okulda okurken bunun biraz mantığını öğrendim.
Evet.
Öğrenmiştim daha doğrusu. Ama biraz da böyle bunu e, ortamında da görme şansım oldu. Ama Yalova'ya gelince de arkadaşlarım bana dedi ki hadi edebiyatta da sen yer al. Zaten okuyorsun.
Evet.
E, sıkı, ya böyle çok baba felsefe eğitimi aldım hocalarımdan. Felsefe, psikoloji, psikanaliz, Freud, e, bunları çok okudum.
Süper. Süper.
Ama dedi, ya ben e, işte sinemayı da sen ver dediler bana o zaman. İşte tamam, edebiyatta da sunum yapıyordum o zaman. İşte gotik edebiyat anlatıyordum, romantizm anlatıyordum, Goethe anlatıyordum, tragedyalar falan.
Evet.
Ama hani sinema tarafını sen götür deyince iki bin on altı yılında, iki bin on altıydı tabii. iki bin on altıda biz başladık. Ama nasıl başladık? Böyle e, profesyonel değil.
Kim sebep oldu? Kim sebep oldu?
Biz Ziya hocalar, işte o zaman Serpil hocamız edebiyat öğretmeni arkadaşımız falan böyle. O kadar bir kocaman bir ekiptik, inanır mısınız? Ama böyle şeyde, kafelerde ya da böyle bize ufacık ufacık yerlerde başladık. Böyle o ve insanlar o kadar istekliydi ki ödev veriyordum ben.
Değil mi? Ya evet.
İşte bu filmi izleyeceğiz. Siz izleyin gelin, ben anlatacağım. Hani ben e, yorumlayacağım. Hem sinema tekniklerini anlatıyordum filmler üzerinden. E, işte kurgusu, işte renkleri, işte bir film nasıl okunur falan. Onları e, küçük bir ekiple başladık ama müthiş böyle eğlence. Sonra biz Tufak'a taşındık. Hem orada edebiyat hem şeyle. Tufak'ta uzun bir süre
Folklor oynadınız mı?
yok.
Tufak'ta. Tufak değil de folk, folklor geliyor.
<laughs> Ya ben lisedeyken oynadım. Lisede.
Lisedeyken.
Lisedeyken.
Evet. Evet. Evet.
Şehit Osman Altınkuyu mezunuyum ben.
Evet.
İşte o zaman e, bir, bir süre oynadım.
Ha.
E, Şehit Osman'dayken ama böyle çok şey devam edemedim yani.
Evet. Evet.
Orada sadece Yakup, bizim Yakup Koç, Yakup Başkanımız, e, o da vesile olmuştu.
Ha, başkan vardı. Evet.
O zaman o, o da çok sık geliyordu.
Evet.
Hep birlikte edebiyat, sinema, orada devam ettik.
Evet.
Pandemi araya girdi.
Evet.
Pandemi araya girince e, böyle bir küçük bir grupla ben evlerde devam ettim. Böyle daha çok böyle mühendis, doktor olan grup. Çok da güzel bir gruptu o da. E, nasıl
O dönemde gene çalışmalar yapabildiniz yani.
yaptım ama şöyle oldu.
Vallahi büyük büyük cesaret maskelerle.
Tabii bu e, evet tek tek film, ben bir de sinema tarihi de anlattım. Hani nasıl şey yaptı, bu nasıl bir gidişatta sürdü falan, onları falan da anlatıyordum. Pandeminin o ağır döneminde bıraktık. Bir, bir buçuk ay, bir buçuk sene bir ara verildi. Ondan sonra Ziya Hoca müdür, şey, kültür müdürü olunca hemen beni sağ olsun aradı.
Değil mi ya?
İşte böyle böyle diye hemen başlıyoruz diye.
E, Ziya Hoca hemen arayınca dedi önce bir dedi tanıtımını yapalım.
Çok güzel.
Önce bir tanıtım yapalım, bir iki yapalım. Sonra yeni sezonda tam başlarız. Sanırım dört e, şey yaptım. Bir giriş. Yani dört film böyle. Kısa bir giriş. Hemen o geldiği zaman. Hatta şey, e, Ebru Hanım çok sever. Şeyle başladım. Woody Allen'la başladım. Çok da güzel bir sunum oldu.
Evet.
O zaman böyle valilikten falan da böyle bir sürü kişi geldi. Çok şaşırdılar. Hani böyle bir nasıl, böyle çok hoşlarına da gitti.
O dönemlerde değil mi?
Benim anlatım tarzı, evet. Sonra da böyle e, Engelsiz'de başladık. Ondan sonra da. E, hep böyle devam ediyor hala. Şimdi ara verdik yaz için.
Çok güzel. Ay, araya geldim.
Sonra Yavuz Hoca katıldı benim yanıma.
Evet, evet.
İki hoca yapmaya başladık. Yazın ara verdik ama Eylül'de başlıyoruz.
İnşallah çok güzel. Ee, bildiğiniz gibi son derece değerli bir e, Yalovalımız, kardeşimiz, yeğenimiz e, Yalova için çırpınmaya başlamış ve devam ediyor.
Estağfurullah.
Bayağı da güzel geçmişi var.
Çok yeni.
Anlattı işte, duydunuz. E, ben bazı şeyleri daha yeni duydum. Yani hayranlıkla da e, dinlemeye devam ediyorum. Şimdi yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyurun lütfen.
Evet, ben belediye meclis üyesi olunca tabii üstüme büyük bir e, sorumluluk bindi.
Sorumluluk. Tabii.
E, hem yani kendi partime de, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne de hem de şeye e, içinde bulunduğum belediyeye. O zaman okulu bıraktım ben.
Evet.
Zaten e, yani tam zamanlı öğretmenlik kısır döngüye de benim için çok yetersiz kalmaya başlamıştı.
Hayırlısı olsun inşallah.
Biz de şimdi
Her şeyi gene dediğimiz gibi güzel Yalova'mız için. O partili, diğer partili.
sağ olun.
Sonuçta Yalova'da yaşayan insanlarız.
Hı hı.
Herkesin de büyük bir sorumlulukla ve duyarlılıkla bu yaşadığı memlekete, karnı doyurduğu memlekete hizmet etmesi çok önemlidir.
Aynen. Aynen.
Yani o partili, bu partili falan diye bugüne kadar hiç ayrım yapmadık. İşte değerli e, konuğumuz, evladımız, kızımız e, böyle bir çabanın içine bu yaşlarda, genç yaşlarda katılmış.
Elbette.
Allah yardımcısı olsun. Gene söyle, gene söylüyorum. Her şey güzel Yalova'mız için. Bu da o sorumluluğu almış. E, yoluna inşallah bu şekilde, hayırlı bir şekilde devam edecek. Evet, devam edelim kaldığımız yerden.
Sağ olun.
Edici olmuştur mutlaka yani.
Onun da muhtemelen genlerinden mi artık bilmiyorum.
Evet, evet. Çok güzel. Çok güzel.
Yabancı dil eğitimini çok seviyorum. Hem konuşmayı da seviyorum, eğitim vermeyi de seviyorum.
Evet. E, yani tabii ki bunlar olması gerekiyor. Evet, e, şey e, Ebru Hanım, var mı bir sorunuz?
Var tabii.
Yani öyle sıraya girin, tek tek soru alacağım sizden. <laughs> Öyle bak onları bilmiyoruz. Onları da anlatmadı kendisi. Birinci soru bu.
Var, evet. Yani bununla ilgili yapacağım başka şeyler de var. İstediğim, yapmak istediğim. Devam edecek ama bir sezonu bekliyoruz açıkçası. Hala bana yazın içinde soruyorlar. Yaz e, programında da olsun diye ama e, yani yazın e, turizm e, bizim müdürlüğümüz bunu yazın e, çok fazla talep olmayacağını düşündüğü için hani bırakıyoruz.
Doğru, doğru düşünmüş ama yani.
Doğru düşünüyor. Yani insanlar yazın çok fazla kapalı alana girmiyor.
Evet.
Ama benim e, böyle daha açık alanda yapma gibi bir projem var böyle yaz programlarında. E, daha böyle açık hava sineması gibi bizim kendi belediyemize ait yerlerinde. İnşallah böyle bir şey gerçekleştiririz. Ama
Köyler falan olsa Güneyköy'de hazır yani biliyorsunuz. Öyle güzel ortamlarımız var yani.
öyle bir projemiz de var. Var, evet.
Var. Hülya ablanıza müracaat edecek.
Söz veriyorum, var.
Hülya ablanıza müracaat edeceksin. Size Güneyköy'de istediğiniz yeri rahatlıkla kullanabileceğiniz şekilde sunacaklar.
Evet. Böyle birçok şey hazırladığımız bir projemiz de var bununla ilgili bu arada. Belli prosedürleri ve resmi şeyleri bekliyoruz. Onlar da hallolsun. Böyle gezici şey sineması gibi. Sinema bence de yani yazık işi yok yani çok güzel bir şey.
Ha. Çok güzel. Harika bir yenilik ya. Hiç böyle bir şey görmedik Yalova'da yani.
Gez, keşke.
Peki tiyatro da olacak. Tiyatro da düşünüyorum.
Geçen kış e, gelen Yalovalılar vardı. Ben çok kalabalık gördüm. Hatta hiç ummuyordum. Yani buradan teşekkür de etmek lazım. Geçen sene, geçen kış sezonunda çarşamba günleri özellikle her hafta bir, bir tiyatro aldık. Bize her hafta tiyatro vardı neredeyse. Çok yoğundu.
Engelsiz
Çok yoğun bir programdı ve herkes geliyordu. Full çekti.
engelsiz kafede mi?
Yok, R D K M'deydi.
R D K M'de, aa ne güzel ya.
Ee, bilmiyorum çok fazla yani reklamı bilmiyorum oldu mu ama full çekti yani.
Vallahi yani olmadı herhalde ya. Olmadı evet.
Yani herkes, özellikle hepsine gittim ben. Bu kadar işin arasında her çarşamba full doluyordu. Çok güzel tiyatrolar getirdik. Bu sene de getireceğiz. Ee, düzenli her hafta tiyatro olacak. Ee, o belediye ile alakalı kısmı.
Yani bunu ilk, ilk defa bizim kanalımızda e, açıklamış olalım ama yani bizler de dahil olmak üzere bu projeyi mutlaka hayata geçirelim.
Bu sinema kısmı <laughs> evet.
Yalova'mızda bir hareketlilik olsun. Yani tek arzu ettiğimiz o. Hep böyle sıkıntılarla geçen süreçler yaşadık uzun zamandır. Yok depremdi, yok şu felaket, bu felaket. E, artık Yalovalımız da biraz e, huzur bulabileceği ortamlara gidebilsinler. İşte öncülüğünde e, Tomris kardeşimiz, <laughs> kızımız yapar yani.
Tabii yani kültür de öncelikli olmalı.
Memnuniyetle.
Yani bu tip şeyler de sosyal belediyecilikte çok güzel şeyler.
Tabii ki ya, tabii ki ya. Tabii ki.
Ve çok da seviliyor Yalova halkı. Yani seviyor. Ben bunu gördüm.
Evet.
Yani yaptığımız tiyatro, herkes yani sinema da çok ilgi gördü.
Vallahi dolu dolu çok ilgi ilgi görüyorlar yani. Evet.
Sinema programları.
Harika.
Özellikle bu kültüre geçince kültür müdürlüğüne yani ilanlarla birlikte çok fazla akın akın gelen oldu.
Evet. Evet.
Öğrencilerden her yaş.
Her yaştan gelen oldu. Gazetelerde falan çıkınca da e, yine bu Eylül ayında başlayacağız ama. Çok bekleyeni var. Çok isteyeni var, evet.
Öyle mi? Yani şu, şöyle bir soru yöneltecektim ama bir anda cevabını aldım.
Woody Allen yapacağım, söz.
Evet. Bak bu değerini ihmal etmeyeyim arkadaşlar.
Woody Allen.
Onu bir kenara not alın lütfen.
Hepinize
Özellikle gerçekten e, evet,
Evet. Bir sorumluluk üstlendi.
<laughs> eğitim aldım, evet.
evet, eğitim valiliğimiz yaptı. Onda da vardı gerçekten.
Yaptım.
Çok güzel e, e, görev üstlendi.
Vardım, evet. Atölye yaptım, evet.
Gerçekten bu görevi üstlendi. Genç yaşında yani gurur duydum seninle.
Genç değilim aslında ya. Hep öyle zannediyorlar.
Gurur duydum seninle.
<laughs>
Belediyemiz böyle bir şey yapsa, hani hem belediyemizin de katkısı ola, olabilir mi böyle bir şey yapılsa, hani bir festival yapılsa.
Hı hı.
Ee, sen o konuda nasıl bakıyorsun?
Ya çok güzel tabii, keşke olsa.
Bu konunun en azından uzmanısın, o yüzden soruyorum.
Evet. Şimdi bu tip festivaller çok fazla paydaş gerektiren şeyler. Keşke olsa. Geçen sene yaptığımız şey de, yani yapılan şey valilik tarafından belediye paydaştı işte ufak tefek işlerde ama sadece paydaş olarak gel girdi.
Hı hı.
Ben de destek amaçlı atölye verdim. Yani film okuma üzerine atölyeye verdim. Çok da güzel geçti o da. Ama şöyle oluyor. Yani bu birçok şey, bütçe gibi birçok şeye takılıyor.
Evet.
Bu eski bütçe yok maalesef. Yani eğer böyle bir bütçemiz olursa yani ileride ya ilk yap, ilk şey yapacağı, ilk zorlayacağı, ilk ısrar edecek kişi ben olurum ama bilmem belki de olur yani. Biraz bütçe ve gelir anlamında düzenlersek ve toparlarsak.
Evet, evet, evet. Bütün iş kaynakların,
Çünkü bu tip işler korkunç bütçe gerektiren şeyler.
evet.
Böyle büyük çapta olan şeyler. Yani ben İstanbul'da da bu tip şeylerde yer aldım. Bu tip projelerde. Ee, öğrenciyken de yer aldım. Ee, sonrasında da İstanbul'da e, belediyeyle değil, kendim içinde bulundum öğrenciyken.
Ondan bahsediyorum.
Ee, şey, korkunç bütçe isteyen şeyler. Buna yani
Yalova'nın zengin iş adamlarından e, böyle bir talepte bulunamaz mı yani?
<laughs> Hidayet abi beraber gidelim bunu.
Ben, ben giderim vallahi.
<laughs> Tamam.
Hadi bakalım bu memleketin ekmeğini yiyorsun, suyunu içiyorsun. Bir destek ver bakalım. Yalova için bir, bir şeyde taşta sen koy kardeş. Demezsem namerdim. Bu hazır asker ben. Her şekilde varım. Her şeyi Yalova için diyorum.
Yani sonuçta bu konuda
Burada yaşıyoruz ya. Ya onunla ilgili belediye.
Yani onlar büyük bel onlar büyükşehir belediyeleri tabii ki oradaki şey olmaz ama küçük yerlerde yapıyor tabii.
tabii mesela Kant vardır, o tarz şeyler var mesela, yapılan yerler var.
E, bütçe ve e, yani küçük bütçelerle yapılabilir ama dediğim gibi biraz fazla e, yani maddi anlamda şey olabilir ama dediğim gibi sponsorları Hidayet abi senle.
Vallahi evet yani. Ben şey yaparım yani e, kapılarına giderim.
<laughs>
Evet, buradan da e, Özel bir irtibatı kanalımızın
Yani ekonomik büyüklüğü olan büyüklerimizi, ekonomik yönden öyle büyüklerimizi evet yardıma, destek olmaya, sponsorluk yapmaya davet ediyoruz. Buradan lütfen biraz duyarlı olalım. Yani bir deneyelim. Kimse zararını görmez ya.
Tabii geçen sene yapılan valilikle beraber yapılan da şeydi, konsept olarak belgesel festivali çok da başarılı oldu. Ben yani ilk olmasına rağmen bence başarılıydı yani.
talep güzel.
Hiç çok emek vardı. Buradan da teşekkür ederim. O, o da emekli bir iş sonuçta. Çok emek gerektiren bir iş. Ama bunun benim festivali daha böyle hani bu İ F gibi e, İstanbul İ F Festivali vardır mesela. İstanbul Film Festivali, İ F var. Bir sürü bir sürü festival var İstanbul'da bununla ilgili.
Evet, evet.
Benim de zamanında öğrenciyken işte bilet şey yaptım falan, böyle küçük küçük şeyler yaptım. Orada şey oluyor, işte bir konsept oluyor, işte belli bir konsept üzerinden e, filmler seçilip gösteriliyor. Yani böyle belgesel film değil, normal filmler. Keşke öyle bir şey olursa çok güzel olur.
Ya vallahi işte bir yerden başlamak lazım yani. Böyle lafta kal
Hı hı.
Yavaş yavaş yaklaştık.
kalmamalı yani.
Bir de Yalova'nın stratejik önemi çok fazla.
Tamam.
Yani burada bir şey olursa Kocaeli'nden de, Bursa'dan da, İstanbul'dan da her yere yakın yani.
Evet ya. Bursa'dan da vallahi hemen her yer, her yer kırk beş dakika bir saat yani.
Bursa,
Evet. Naci Bey, sorunuz varsa Tomris Hanım'a.
sağ olun.
Evet.
Çok sağ olun.
Evet.
Çok mutlu oldum. Çok sağ olun.
Evet Sayın Nihat e, Serdaroğlu kardeşim, Hatipoğlu diyecektim. Serdaroğlu kardeşimiz. <laughs> Karıştırıp özür dilerim. Sizin bir sorunuz varsa Tomris Hanım'a alalım. Çok fazla. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Şimdi en en son soru.
Çok sağ olun. Tamam.
Böyle aklınızın bir köşesinde tüh şunu da e, anlatsaydım e, çok, Yalovalı için çok hayırlı bir şey olacaktı dediğiniz bir soru, şey, bir cevap var mı yani? Bir açıklama var mı? Mesela gelmiyor değil mi?
Ee, gelmiyor aklıma. Gelmiyor.
<laughs> O zaman ne yapacağız?
<laughs> Tüh diyeceğim kesin.
İler, ilerleyen tarihlerde bir program daha yapacağız. Bak akla gelmeyen sorular ve cevapları var.
Tamam.
Çünkü burada biraz farklı oluyor. Ben de unutuyorum.
Yani
Ben de unutuyorum valla.
evet.
Yani bir sürü sorular kafamda var. Ay neler soracağım. İşte Naci bir tane soru sordu. O da işte iyi ki tanımışım dedi. O mutluluğunu dile getirdi.
<laughs> Estağfurullah.
E, Nihat kardeşim ona, ona keza çok mutlu oldu sizi burada görmekten. Yani e, bir sonraki programda sayın yönetmenim uygun görürse, Ebru yönetmenim uygun görürse tekrar bir program daha yaparız.
Yani bana ulaşabilir. Olur.
Yani
Sağ ol.
Ediyorsunuz dışarıdaki.
evvelallah, evet, evet. Biz de onun ekibindeyiz.
Ee, mesela
Onu da belirtelim yani, öyle şey değil. Yalovalıyız yani sonuçta.
Mahallelim benim.
Mahalleli, evet.
Mahalle aynı zamanda.
E, komşu köylü, Güneyköy Dağları, Kurtköy
ben çok kıskanırım.
Evet, siz de bizim, <laughs> biz Kurtköy, Güneyköy hem komşu köyü.
Dağları. Yani <laughs> tabii ki.
Evet.
Ee, evet.
Rica ederim. Her zaman gelirim.
Bu da en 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 ne o? En son soru. En en son soru. Evet.
Tamam.
Fairy Tale kafemiz, e, yeni stüdyomuz bizim aynı zamanda.
Fairy Tale. Evet.
E, memnuniyetlerinizi e, Anlatır mısınız?
Evet.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Eksikleri var mı?
Çok yok, çok ferah, esiyor.
Evet. Evet.
Ben bu arada sıcaktan nefret eden bir insanım. Hiç sevmiyorum.
Burası her şeyle dört dörtlük.
Evet, çok güzel. Bir de çalışanları falan da çok güzel, sağ olsunlar.
Evet.
Her seferinde çok kibar, çok efendi.
Çok centilmenler, evet.
Kahvesi çok güzel.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Soner'cim kahve için de ayrıca teşekkür ediyor Tomris Hanım.
Çok sağ olun.
Evet, belediyemizle ilgili bir ihtiyaç, bir şey, sıkıntı olduğu zaman ekip burada zaten, aynı ekibiz.
Çok teşekkür ederim. Aynen. Buradayım.
Ee, gönlümüz hep birlikte, gerçekten samimiyetle söylüyorum.
Çok sağ olun.
Hiç burada Yalova'da sıkılmayacağız abi. Yeter ki böyle bir gönül birliği içinde olalım.
Teşekkür ederim.
Çok, biz de çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Üstün başarılar diliyoruz. En ufak böyle bir projenizde e, yardıma ihtiyacınız olursa bizler böyle ekip halinde e, sizin yanınızdayız.
Hı hı. Olacak, evet.
Seve seve koştura koştura geliriz yani.
Her zaman.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Bizden bu kadar değerli dostlar.
Görüşürüz.
Evet, el sallıyoruz.
Öpüyoruz herkese.
Evet.
Bu programda yok ne kin ne de yalan. Masal tadında günler, Fairy Tail'de anılar. Bir soru bir kahkaha kalpte iz bırakırla hidayetle devam ediyor her şey yeniden.
Aa, yoksa sen hala abone olmadın mı? Ay çok ayıp ya. Ayıp, gerçekten ayıp. Çünkü bir sürü paketi var. Hediye paketleri var. Kazan kazan paketi var. Kıyak paketi var. Hediye paketi var. Yorum paketi var. Ne bileyim. Ay bir sürü paket var. Pakette paket. Hep hediye paketi. Aa, benden duymuş olma. Gerçekten bak, ciddi diyorum. Abone ol. Ücretsiz. Cidden diyorum. Sen de ol. Abone ol. Ebru Kaplan farkıyla YouTube kanalına sen de abone ol. Sen de kazan. Komşuna da söyle. Abone ol de. Herkese söyle. Çabuk. Sen de abone ol de. Öner. Öner paketine katıl. Sen de katıl. Abone olmak ücretsiz. Hadi bekliyoruz.